Viyana'ya hoş geldiniz. Şimdi sizlere Viyana hakkında çok az bilinen bir şey göstereceğim. Şu arkamda gördüğünüz kafeyi görüyor musunuz? Cafe Gerstner. Burası Cafe Sacher gibi. Cafe Sacher de hemen şu arkada. Cafe Sacher gibi çok hype olmayan ama bence Viyana'nın en güzel kahvelerinden, kahvecilerinden bir tanesi. Ama önemli olan şu noktası var. İçeriye girdiğinizde şuradan, bu ilk kat ve birinci kat değil. İçeriye girdiğinizde bir asansör var. Asansöre binip ikinci kata, şu gördüğünüz bütün sıra nasıl oluyor? Şöyle. <laughs> Bütün sıra bu kafenin içinde. Şimdi çıkalım yukarıya. Bu kafenin özelliği ne? Nasıl tatlıları var? Tatlıları neden bu kadar iyi? Size onları göstereyim. Hemen operanın arkasında gördüğünüz gibi çok fazla çeşit tatlıları var. Tabii ki her Viyana kafesinde olduğu gibi Sacher Torte de yapıyorlar ama buranın özelliği şu Gerstner Torte. Aynı Sacher gibi ama özelliği daha çok katman var ve katmanlar arasında daha çok çikolata var. Bu katmanlar ve aradaki daha fazla çikolata yüzünden bu tatlı bana göre Sacher Torte'den çok daha iyi. Tabii bir de Apfelstrudel var. Apfelstrudel'dan bahsetmezsek olmaz. Onu da göstereyim kısa. Şu gördüğünüzde Apfelstrudel. Apfelstrudel'ın şöyle bir özelliği var. Bunu yerken kesinlikle yanında vanilya sosu sipariş etmeniz gerekiyor. Normalde vanilya sosunu beraber vermeleri gerekiyor. Ama son dönemde vanilya sosunu ekstra satmaya başladılar. O yüzden ekstra üç euroya sipariş ederseniz nasıl bir levele çıktığını, seviyeye çıktığını tatlını göreceksiniz. Bence kesinlikle denemeniz gerekiyor. Hemen yukarıya çıkalım asansörle. Gördüğünüz gibi asansöre girip hemen içeriye girdiğinizde sizi böyle bir atmosfer karşılayacak. Gördüğünüz gibi muhteşem bir atmosferde kahvenizi içebilir, Avusturya tatlılarını deneyebilirsiniz. Bazen şu arkamda gördüğünüz gibi birkaç kişilik bir sıra oluyor. En fazla bekleyeceğiniz on dakika, on beş dakika ama değer mi? Değer. Şimdi diyeceksiniz ki böyle bir yere geldik, fiyatlar çok pahalı olabilir. Hemen göstereyim, fiyatlar çok pahalı değil. Hatta tam tersine aşağıda Starbucks'ta içeceğiniz kahvenin fiyatının aynısını burada kahve içebilirsiniz. Şöyle mesela kahvaltı yapacaksanız omlet sekiz euro. Yoğurt isterseniz dört buçuk euro. Croissant dört euro. Ne var mesela? Rindroulade bu et sarma, tarhana, bunlar ekmek. Mesela Apfelstrudel, Avusturya'nın en ünlü tatlısı. Gördüğünüz gibi fiyatı yedi kırk. Tabii ki buna geldiğinizde ekstra vanilya sos söylemeyi unutmayın. Onsuz çok bir şeye benzemiyor. Kahveleri göstereyim size hemen. En arkada olması lazım. Değil.
E, aynen. Şimdi Melange Avusturya'nın ünlü kahvesi altı yetmiş, Cappuccino altı yetmiş, Espresso da dört kırk. Bu fiyatlar aşağıdaki Starbucks'tan çok pahalı değil ama içtiğiniz ortamı göstereyim yeniden. Şimdi elmalı turtamız Apfelstrudel geldi. Hemen göstereyim size. Şimdi Apfelstrudel'ın hemen şunu çekeyim. Görürseniz aynı baklavadaki gibi kat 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 kat, hemen şuradan koparayım hatta göstereyim. İncecik bir hamuru var. Aslında bakıldığında baklavadan kopyalanmış bir, baklava ve börekten kopyalanmış bir tatlı. Bizimkinler Macaristan'dan çekilince bu adamlar orada bizimkilerin yaptığı baklava ve börekleri inceleyip kendi iç dolgularıyla, gördüğünüz gibi elma dolgusu var, içinde kuru üzüm var ve biraz da tarçın var. Zaten ilk geldiğinizde burnunuza buram buram tarçın kokusu geliyor. Kesinlikle Avusturya'ya geldiğinde denenmesi gereken tatların en başında geliyor. Ve bize de çok benzediği için aslında ben lezzet olarak çok beğeniyorum. Ama unutmamanız gereken bir şey var. Yanında bunu sipariş etmediğiniz zaman çok kuru ve yenmeyecek kadar, daha doğrusu yenmeyecek kadar değil de asıl lezzetine ulaşmadığını düşünüyorum. Ama bu vanilya sosuyla beraber lezzeti damakta muhteşem bir tat veriyor. Avusturya'ya geldiğinizde Cafe Gerstner'e uğrayıp Apfelstrudel'ını yemeden kesinlikle gitmeyin derim. Gördüğünüz gibi Strudel'ın farklı versiyonları da var. Bunlar elmalıları, bunlar kirazları, vişnelileri. Burada da Topfen'lı olanı var. Benim tavsiyem gördüğünüz gibi elmalı olanı. Elmalıyı kesinlikle beğeneceksinizdir diye tahmin ediyorum. Pastalarını bir daha gösteriyorum. Birçok pastası var. Benim pasta olarak tavsiye edeceğim de Cafe Gerstner'in özel pastası Gerstner Torte. Bakın şu gördüğünüz orijinal Zaher Torte. İki katman var. Çikolata, kek, çikolata ve portakal, kek. Bu adamların kendi yaptığı da Gerstner Torte, çikolata kek, çikolata kek, çikolata kek, çikolata kek, çikolata kek. O yüzden çok daha keyifli.
Burası da kafenin ilk giriş katı. Buraya dediğim gibi oturmayın, yukarıya çıkın. Yukarısı muhteşem. Burasının atmosferi de çok güzel. Ama yukarısı <laughs> muazzam. Merdivenlerden indiğiniz zaman zaten ilk kata çıkıyorsunuz. Daha sonra giriş katına. Bazen yukarısı dolu olduğunda burayı da açıyorlar. Ama sizin yapmanız gereken ilk girdiğinizde dıdıdıt asansörle ikinci kata. Viyana'ya geldiğinizde kesinlikle bence Viyana tatlısı deneyecekseniz buraya gelin. Hem gördüğünüz gibi atmosfer muazzam. Cidden bence Viyana'nın en iyi kafesi burası. Tatları da çok lezzetli. Fiyatları da çok uygun. Yani normal bir yere göre çok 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 uygun. Starbucks'ta altı euroya kahve içeceğinize gelin altı euro burada verin. Sırf atmosferi bile bence değer. Viyana'ya hoş geldiniz. İyi gezmeler.